İkinci süksesyon sırasında ortamda hangi faktörlerin değişime uğrayabileceği istenmektedir. Arkadaşlar, buzul hareketlerinin, yanardağ faaliyetlerinin, kasırga, sel, kuraklıkların, yoğun ağaç kesiminin ve aşırı otlatmayla yangınların komünitelerde ikinci süksesyona neden olabildiği ifade edilmiştir. Buna göre yoğun ağaç kesimi ve aşırı otlatma bitkilerin tür çeşitliliğini ve baskın olan üretici grupları etkileyecektir. Yangın, sel ve kuraklıklar toprağın niteliği ve verimliliğini düşürecektir. Ağaç kesimi, aşırı otlatma baskın türlerin değişimine, dolayısıyla hayvan popülasyonu yoğunluğunun da değişimine neden olabilecektir. O halde sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Alabalıklarla ilgili hangi yorumların yapılabileceği istenmektedir. Arkadaşlar, alabalıkların soğuk ve bol oksijenli suları tercih ettiği, sıcaktaki ve oksijen basıncındaki küçük değişimlerden bile etkilenerek sayısının azaldığı ifade edilmiştir. Buna göre alabalığın yaşadığı bir yerde arkadaşlar suyun soğuk ve bol oksijenli olduğu anlaşılabilir. Bu nedenle arkadaşlar sudaki oksijen oranı değişiminin tespiti için arkadaşlar alabalıklar indikatör tür dediğimiz gösterge tür olarak kullanılabilmektedir. Sıcaklık faktörüne karşı toleransı çok yüksek değildir arkadaşlar. Soruyla ilgili yapılan açıklamada sıcaklıktaki küçük değişimlerden dahi etkilenip azaldığı ifade edilmiştir. Demek ki toleransı çok düşüktür. Çevresel değişimlerden, yani küçük miktardaki oksijen ve sıcaklık değişimlerinden dahi etkilenmektedir. Ötrofikasyon sonucunda durgun sulardaki oksijen miktarı azalacağına göre bol oksijenli bir yerde yaşamayı tercih eden alabalıklar bu durumdan olumsuz etkilenecektir. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir. Verilen açıklamalardan hangilerinin doğru olduğu istenmektedir. Arkadaşlar, insan vücudunda virüslerle ilk kez ve ikinci kez karşılaşması durumunda üretilen antikor derişimi grafiği gösterilmiştir. Buna göre virüslerle ilk kez karşılaşıldıktan bir süre sonra arkadaşlar savunmanın üçüncü hattı devreye girecek ve birincil tepki oluşturulacaktır. Ardından bağışıklık hücreleri bellek hücrelerini oluşturacağı için arkadaşlar bağışıklık kazanılacaktır.
Sonrasında bu virüsle tekrar karşılaşılması durumunda öncesinden bellek hücreleri üretildiği için çok daha kısa sürede ve çok daha fazla miktarda tepki gösterilecek. Buna ise ikincil bağışıklık tepkisi adı verilir. Buna göre koronavirüsle ilk kez karşılaşan bu insanın bağışıklık sisteminde virüsü tanıyıp virüse karşı antikor üretilmesi birincil bağışıklık cevabı olarak tanımlanır ifadesi doğrudur. İkinci kez aynı virüsle karşılaşan bir insanda bağışıklık belleği sayesinde daha kısa sürede ve daha kuvvetli bir cevap oluşturulmakta ve daha çok antikor üretilmektedir. Doğrudur. Bu insanda ikinci kez verilen tepki birinci tepkiye nispeten daha uzun süreli bir koruma sağlar ifadesi arkadaşlar yine grafikteki günler kısmından anlaşılabilmektedir. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olmalıdır. Akciğerlerde kan ile solunum havası arasında gaz değişiminin gerçekleştiği fonksiyonel birim istenmektedir. Arkadaşlar insan solunum sisteminde soluk borusu bronş, bronşçuklara ayrılmakta ve bronşçukların uç kısmında küçük hava kesesi dediğimiz alveoller yer almaktadır. Alveollerin üst kısmı bol miktarda kılcal damarlarla sarılıdır. Kılcal damarlar ile alveoller arasında gaz değişimi gerçekleşir. Dolayısıyla gaz değişiminin gerçekleştiği fonksiyonel birim küçük hava kesesi denilen alveoller olacaktır arkadaşlar. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Karaciğer toplar damarında bulunan bir alyuvarın karaciğer atar damarına ulaşıncaya kadar hangi yapılardan kesin olarak geçeceği istenmektedir. Arkadaşlar karaciğer toplar damarından çıkan bir alyuvar ilk olarak alt ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına gelecektir. Sağ karıncaya indikten sonra akciğer atarıyla akciğere gidecek, akciğer kılcallarından geçtikten sonra akciğer toplarıyla sol kulakçığa gelecektir. Sol karıncaya indikten sonra aorttan kalpten çıkacak ve karaciğer atar damarına geçecektir. Dolayısıyla bu süreçte kapı toplar damarı ve koroner damarlara geçmesi kesin olarak beklenemez arkadaşlar. Koroner damar aorttan ayrılıp kalbe giren ve kalbi besleyen damarlardır. Kapı toplar damarı ise sindirim organlarından ince bağırsağa bağlanan toplarlardır. Sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olacaktır.
Karaciğerle bağlantılı damarlar ve içerikleriyle ilgili hangi açıklamaların doğru verildiği istenmektedir. Birinci öncüde verilen karaciğer toplar damarının amonyak derişimi her zaman karaciğer atarından yüksektir ifadesi yanlıştır. Tam tersine arkadaşlar, karaciğere kan getiren karaciğer atarındaki amonyak karaciğerde üreye dönüştürüldüğü için karaciğer çıkışı dediğimiz karaciğer toplarında amonyak daha düşük derişime sahip olmalıdır. Karaciğere kan getiren iki farklı damarın oksijen ve karbondioksit derişiminin farklı olması normal bir durumdur ifadesi doğru olacaktır. Arkadaşlar karaciğere kan, karaciğer atarı ve kapı toplarıyla gelir. Karaciğer atarında oksijen derişimi, kapı toplarında karbondioksit derişimi fazladır. Tokluk durumunda genel kural olarak karaciğer toplar damarının glikojen derişimi, karaciğer atar damarı ve kapı toplar damarından fazladır ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Çünkü glikojen kanda taşınan bir besin değildir. Kanda şeker olarak glikoz taşınmaktadır. Karaciğere kan getiren atar damardaki glikoz yoğunluğu, karaciğerden çıkan toplar damardaki glikoz yoğunluğundan düşük olabilir ifadesi de doğrudur arkadaşlar. Karaciğer atarıyla karaciğer toplar damar arasındaki glikoz derişimi değişebilmektedir. Örneğin açlık durumunda karaciğer glikojeni glikoza parçalayarak karaciğer çıkışında yani karaciğer toplarında glikoz seviyesinin çok daha yüksek olmasına neden olabilir. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olmalıdır. Verilen yorumlardan hangilerinin yapılabildiği istenmektedir. Arkadaşlar insan vücudunda çizgili kaslarda bulunan miyoglobin ile alyuvarda bulunan hemoglobinin oksijen bağlama oranları ve oksijen derişimi grafiği verilmiştir. Buna göre ortam oksijen basıncının yüksek olması hem miyoglobin hem de hemoglobinin oksijene olan ilgisini arttırır ifadesi doğrudur arkadaşlar. Oksijen kısmi basıncı arttıkça her iki molekülün daha fazla oksijen bağladığı yani ilgisinin arttığı görülmektedir. Oksijen kısmi basıncının çok düşük olduğu durumlarda hemoglobinin oksijen doygunluğu miyoglobinden daha düşüktür ifadesi doğrudur arkadaşlar. Oksijen derişiminin düşük olduğu ortamlara bakıldığı zaman miyoglobinin hemoglobine göre çok daha fazla oksijen bağladığı anlaşılmaktadır. Dokuların oksijen ihtiyacının çoğu miyoglobin moleküllerinden giderilebilir ifadesi yanlıştır arkadaşlar. Miyoglobin sadece kaslarda oksijen bağlayan bir pigmenttir. Dokuların oksijen ihtiyacında hemoglobin görevlidir. Sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir.
İnce bağırsaktan emilen bir amino asit molekülünün kalbin sağ kulakçığına gelinceye kadar hangi yapılardan geçmeyeceği istenmektedir. Arkadaşlar ince bağırsaktan villuslardaki kan kılcallarına geçen amino asitler kapı toplar damarıyla karaciğere gelir. Karaciğerden karaciğer toplarıyla çıktıktan sonra alt ana toplara geçen amino asit kalbin sağ kulakçığına gelecektir. Dolayısıyla ilk olarak villuslardaki kan kılcallarına, ardından kapı toplarına, sonrasında karaciğer ve karaciğer toplarına geldikten sonra alt ana toplarla kalbin sağ kulakçığına gelir. Peki sarnıcı arkadaşlar yağ asiti ve gliserol ile yağda çözünen adek vitaminlerin emiliminde görevli bir yapıdır. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.